Bugün yine birbirinden farklı lezzetler verdik. Hemen muzlu bisküvili pasta tarifi gelsin efendim. 2 paket kakaolu bisküvi. Sade de kullanabilirsiniz. Tamamen arzunuza göre. 160 gram sütlü ve bitter çikolata, 1 paket krema, 1 adet muz ve Hindistan cevizine ihtiyacımız var. Hindistan cevizini üzerinde süslemede kullanacağız. Malzeme listesi yandan aktı efendim. <clears throat> Evet, şifremiz birazdan gelecek. Üçüncü şifre. Sakın ekranlardan ayrılmayın. Ben de burada hemen muzumu ezeyim. Bir çatalla tatlım. Şöyle. Bir de bir eldiven istiyorum. Böyle şu güzelce yoğuracağız. Şöyle hemen benmari usulü çikolatamızı da eritelim. Benmari usulü nedir efendim? Bir kase içerisine aldığımız çikolataları kaynayan bir tencerenin ortasına oturtmanızdır. Hiçbir şekilde suyla temas etmemesi gerekiyor. Suyla temas ettiği takdirde çikolata yanmaya başlayacaktır ve istediğimiz akışkan çikolatayı elde edemeyeceğiz. Buna dikkat ederseniz bu benmari usulü yöntemle buharda eritme usulüdür efendim. Böyle bisküvileri ezerken ne söyleriz? Şarkı canlı canlı.
Ne söyleriz?
Yukarıdan ne söyledim?
<laughs>
<laughs> İlk aklına gelen Seçil'cim.
Ne bileyim vallahi hiç aklıma gelmiyor. Yemin ediyorum bütün şarkıların sözlerini unutmuşum artık.
Böyle oluyor.
Söylemeye söylemeye.
Çok güzel sanat müziği okurmuşsunuz yukarıdan kulağıma.
Aa, söylerim.
Evet, bir sanat müziği alalım o zaman. Sizin o muhteşem sesinizi ekran çok özlemiş. Ben öyle duydum. Öyle duydum.
Seni ben ellerin olsun diye mi sevdim? Ah, ellerin olsun diye mi sevdim? Her şeyimi uğruna ben boş yere mi verdim? Ah, ah, boş yere mi verdim?
Sabah sabah her yiğidin harcı değildir efendim bunu söylemek. Vallahi efsanesiniz.
Teşekkür ederim.
İşte dediğimiz bu efendim. Lütfen seslerimize sahip çıkalım.
Vallahi rondoya gerek kalmadı. Ben de böyle elim rondo gibi <laughs> ufaladım galiba biraz.
Sizin sınıf arkadaşları kimlerdi diye soruyorlar efendim, böyle çok konser.
Şey mi, konservatuvardan mı?
Evet evet, çok büyük sesler de vardı çünkü o evrede.
Yani albüm yapanlardan Nalan var.
Nalan, evet.
Pınar Dilşeker, aynı sınıftaydık.
Evet.
Ama tabii başka sınıflarda olan arkadaşlarım da vardı.
Ay evet, Pınar'ın da sesi çok güzeldi.
Nadide Sultan, işte kim vardı başka?
Hı hı.
Hakan Altun.
Evet.
Onlar gerçi benden bir üst sınıf, 2-3 sınıf hatta üstteydiler.
Hı hı.
Ama ben aynı sınıfta oldum. Pınar Dilşeker ve Nalan var.
Değil mi? Ne güzel sesler ama ya.
Hı hı.
O kadar güzel şarkıları var ki Nalan Hanım'ın da şimdi düşündüğümüzde
Evet tabii var.
böyle her dinlediğimizde gözlerimiz dolu dolu dinlediğimiz şarkılar var efendim. Seçilciğim nasılız?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu ne ya?
Nasılız? Bunlar böyle pasta.
Allah'ım, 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 Allah'ım.
Şimdi siz, veriyorum ben size, siz çikolataya batırıyormuşsunuz öyle dedi Yüksel Beyciğim.
Hii. Ben bir pasta canavarıyım ya. Ha dur bir dakika eldiven.
Şöyle vereyim.
Hah.
<laughs> Evet bakın efendim. Şöyle güzel bir limon sıkacağınız varsa efendim, limon sıkacağının içerisine böyle streç koyabilirsiniz. Mesela bir daha göstereyim size. Bakın şöyle çok güzel.
Bu böyle yalnız dağılmaz mı?
Yok, dağılmıyor.
Yo yo dağılmaz. Şöyle bakın, hafiften bir yapışkanlığı var. Çok fazla değil. O yüzden kremayı dökerken dikkatli dökün. Bazen dediğim gibi birden döktüğümüzde çok cıvık bir hamur oluyor. Bu sefer de tam tutmaz. Üzerine böyle hemen Hindistan cevizi de döküyoruz efendim. Bakın o kadar güzel bir tablo ki gerçekten hem pratik hem de görüntü çok şık değil mi?
Evet çok güzel.
İyi ki benim de limon sıkacağımı getirmişim evden.
Bu limon sıkacağı falan mı? Ha.
Vallahi benim küçücükmüş.
Sağ olsun yapımcımız almış. <laughs> Ama böyle bir limon sıkacağınızın üstü varsa onunla olmaz efendim. Göster Serpil'cim. Göster.
Bu şimdi benim o rende gibi, bu da küçücük bir limon sıkacağı almış Yüksel Bey bana.
<laughs>
Dolayısıyla olmadı. Ben de küçük dağlar yapsaydım Nermin.
Onun altı camdır dedi. O yüzden tercih ettim diyor.
Nermin sekiz cam değil mi? Şu.
Benimki evet hepsi cam oluyor altı.
Allah'ımıza bin şükür.
<laughs>
Camsız şey mi kaldı ayol?
Ay, ama öyledir.
Kaçıncı yüzyılda?
Şimdi diyor ki size her şeyi plastik alacağım. Ama öyledir. Eskiden leğenci geçmez miydi sokaklarda?
İşte adı üstünde
Tabii geçerdi aynen.
Annem çıkartırdı 2 mandal alacağım diye
eskiden.
Tabii tabii tabii.
babamın bütün pantolonlarını, gömleklerini verirdi valla. 2 mandal ama ha.
Aa.
Bir de pazarlık yapardık. Bak 3 tane pantolon verdim, 5 tane mandal.
Tabii tabii doğru tabii.
<laughs> 6 tane mandal. Ay çok...
Allah bin kere razı olsun. Yüksel Bey de camlı almıştı.
Nasıl?
Ya altı camlı ya, seviniyorum ben Nermin.
<laughs> Şöyle eskileri de bir andık ya.
Ay.
Neydi o mandalcı geldi hanım.
Altı kırılırsa ben kavanoz getiririm evden.
Evet ya aynen.
Ne güzel çocuklardık biz gerçekten.
Eskiler alınırdı falan böyle.
Eskileri alıyor, yeniler satıyor. Serpil sen hatırlıyor musun? Sen gençsin, hatırlamazsın mı dedim.
Ya böyle hayal meyal işte ya.
<laughs> Serpil sen hatırlamıyor musun?
Sonlarına yetişmişsindir herhalde
<laughs>
Ya böyle işte hep duyuyorum böyle sağdan sola duyunca bilinçaltı.
böyle değil mi?
Ay Serpil.
Yoksa yani şey değil, hatırlamıyorum yani.
<laughs> Ben çok iyi hatırlıyorum.
Tabii.
Ben çok hızlı.
Aramda 2 yaş var ve bunlar bir şeye kabul ettiremiyorum Yüksel Bey'i.
<laughs> 2 yaş var Serpil'le aramızda efendim.
Tabii. Öyle değil mi?
<laughs> Öyle. Öyle. Vallahi sonra küsüyor bana, aman öyle.
Canım benim.
Öyle. Fıtı fıtı.
Fıtı fıtı hallettik işi.
Ay vallahi çoktan beri
Gerçi Şükran Hanım da beyaz diye bunu
Aman ya
bayağıdır
sevmeyecek ama.
Rabbim.
tabak süsleme falan aslında öğrenmiştik biz kursta.
Aman ya Rabbim. Değil mi? Değil mi? Çok önemli.
Hani o yapabileceğimi bilsem şu anda onu da yapacağım ama çikolatayı şöyle bir şeye koyup şu tabağı böyle süsleyebilseydik şöyle.
Çok güzel oldu. Çok. Tam istediğim gibi.
Aa ne güzel olurdu.
Daha düz tabakta yapabilirdik onu.
Evet, daha düz tabak bu olmaz da yuvarlak tabak.
Neyse.
Ya biz hanımların bu sunum tutkusu ne olacak?
Önce göze.
Ama yani göz, hani göze hitap etmek önce.
Hele sosyal medyada hiç denk geldi mi Seçil? Yeni gelinlerin sosyal medyada paylaştıkları kahve sunumları falan.
Yok, hiç denk gelmedi.
Artık ne yapmışlar efendim? Geçen gün böyle peçeteyi burada bağlamışlar.
Aa.
Üstten yakıyorlar böyle peçete, kahve çıkıyor ortada.
Aa.
Yapayım mı bir gün size, ister misiniz? <laughs> Ben koptum onu görünce. Kahve fincanına bir peçete versene. Ortaya böyle oturtuyorlar.
Dur getiriyorum.
Peçeteyi de burada tutuyorlar. Burada yanıyor. Burada yanıyor. Böyle peçete eriyor, kahve çıkıyor o şey.
Getiriyorum, getirdim.
Allah Allah.
İşte yeni gelinlerin sunumları.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.